Erdal Sağlam, 4 Haziran 2025, Sözcü. Yazı başlığı, TÜİK'in düşük enflasyon makası açılmaya başladı. Türkiye İstatistik Kurumu, düşük enflasyon açıklaması konusunda yine devreye girmiş görünüyor. TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları ile diğer enflasyon rakamları arasındaki fark yeniden açılmaya başladı. İTO Mayıs'ta %2,8'lik rakam açıklarken, aynı yöntemi uygulayan TÜİK'in rakamı bu oranın neredeyse yarısı kadar açıklandı. TÜİK Mayıs ayı tüketici fiyat artışını %1,53 olarak açıklarken, yıllık enflasyon rakamı da %35'e indi. Halbuki piyasa beklentisi %2'nin üzerinde açıklanması yönündeydi. Sadece aylık kur artışına dayalı enflasyon hesaplaması ise %2,2 idi. İTO'nun %2,8, ENAG'ın %3,66 açıkladığı göz önüne alındığında bir ara daralan makasın yeniden açıldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu arada Merkez Bankası'nın Mayıs tahmininin %3'ün biraz altında olduğu da bu düşük rakamın ardından sosyal medyada hatırlatıldı. Yıllık bakıldığında ise İTO'nun %46,75, ENAG'ın %71,23 oranına karşılık TÜİK'in oranı %35'te kaldı. Son dönem tüketici fiyatları hız kesti ama bu kadar düşük bir oran açıklanması sürpriz oldu. Ekonomi yönetimi, doğal olarak TÜİK'in açıkladığı düşük enflasyon rakamını kullanarak enflasyonla mücadelede hedeflere yaklaşıldığı mesajları vermeye başladı. Yıl sonunda hedefin üst sınırı olan %29'a inilmesi için aylık ortalama %1,65'lik tüketici fiyat artışlarında kalınması gerekecek. Yıl sonu hedefinde üst sınır olan %29'a ulaşılması çok zor görünüyor. Çünkü Temmuz'da yapılacak kamu zamları ve vergi artışı nedeniyle ortaya çıkacak fiyat artışları aylık oranları artıracak. Ancak son düşük rakamlardan sonra TÜİK bu gidişle iktidarın enflasyon hedefini gerçekleşmiş gibi gösterebilir türü imalı yorumlar yapmaya başladı. Eski yöntemlere mi dönülüyor? Berat Albayrak'ın bakanlığında enflasyonun yükseldiği dönemlerde TÜİK'in rakamları ile ilgili şüpheler ortaya çıkmış. Rakamlara olan güven kaybolmuştu. Artan güvensizlik nedeniyle TÜİK, kurumun saygınlığını yeniden kazandırmak için bağımsız akademisyenlerin olacağı danışma kurulu oluşturmaya çalışmış ama iktidar buna izin vermemişti. Dönemin TÜİK başkanını görevden almıştı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten sonra TÜİK'in rakamları nispeten makul bir güveni kazanmaya başlamıştı. Diğer kurumlarla arasındaki rakam farkı da giderek kapanıyordu. Ancak geçen yılın son aylarından başlayarak TÜİK'in rakamları yeniden tartışmalı hale gelmeye başladı. 19 Mart krizi ardından açıklanan rakamlar ise yeniden şüpheli rakamlar olarak öne çıkıyor. İTO geçen yıl başından itibaren TÜİK'in yöntemine tümüyle uyum sağladı ve bu nedenle en azından iki kurum arasındaki farkın iyice azalması gerekiyordu. Son 2-3 ayda İTO ile TÜİK rakamları arasındaki farkın yeniden açıldığı görülüyor. İTO'nun sadece İstanbul için veri topladığı göz önüne alındığında, TÜİK'in Türkiye için topladığı fiyatla arada küçük farklar olabilir. Ancak İTO'nun Mayıs rakamı, TÜİK'in rakamının neredeyse iki katı.
Veriler arasındaki makasın yeni yıl ve ara zam dönemlerinde iyice açılması da dikkat çekiyor. Makasın açılması, enflasyonla ilgili algı yönetimi yapılarak, ekonomi aslında yolunda gidiyor görüntüsünün, nedense aynı zaman ve istenen dönemlere denk gelmesi nasıl oluyor? Erdal Sağlam'ın, TÜİK'in düşük enflasyon makası açılmaya başladı yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız, hoşça kalınız.